İyi günler arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört Perşembe, saat şu anda on beş otuz. Bu hafta vizyonda olan filmler. beş Ocak iki bin yirmi dört Demon. Azap Ülkem. beş Ocak iki bin yirmi dört Atatürk bin sekiz yüz seksen bir ila bin dokuz yüz on dokuz. iki. Film. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Mutluyuz. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Rafadan Tayfa dört, Hayrimatör. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç Çocuk ve Balıkçıl. on dokuz Ocak iki bin yirmi dört Kardeş Takımı. on dokuz Ocak iki bin yirmi dört Lohusa. on dokuz Ocak iki bin yirmi dört Afacanlar Kampta. on dokuz Ocak iki bin yirmi dört Ördeklerin Gücü. on iki Ocak iki bin yirmi dört ila üç bin üç yüz doksan bir kilometre. on iki Ocak iki bin yirmi dört Kolpaçino dört Dörtlük. on iki Ocak iki bin yirmi dört Arıcı. Ölüm Kovanı. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Çıkış Yok. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Cem Karaca'nın Gözyaşları. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Kaptan Benim. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Şeytan bir. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Haydi Tut Elimi. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Rüya Senaryo. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Ruhlar Bölgesi. Karanlık Taraf. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Büyük Macera iki, Sürpriz Misafir. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.